Kafam görünüyor mu?
Mesela ben bunu çok seviyorum. Mesela ben bunu muhasebetliği çektim. Mesela. <laughs> Hadi istediğim. <laughs> Hadi istediğim. <laughs> Bir,
Tamam, bu kez gerçekten.
2, 3. İstediğimde.
Tamam.
İstediğimde başlıyoruz. 1, 2.
Başlayayım mı?
Kız gel, hoş geldin, hoş geldin.
Dur bir daha gül.
Merhaba arkadaşlar. Dünyada neydi?
Sen de
<laughs> Mesela bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Ben bunu çok severim. Böyle göz altlarımı güzelleştirir. Bitti. Çıkar. <laughs> Videoyu başlattın mı şu an?
Tamam. Evet. Tam da bize layık.
Evet.
Evet, böyle devam.
Devam ediyoruz. <laughs> Bir yıl sonra.
45 yıl sonra.
Bir videonun sonunda da aynı şeyi söylemiştik, hatırlıyor musun?
Hayır, ben kapatacağım.
Kafam görünüyor mu?
Evet. Hadi 1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Bir daha şaşır, bir daha olamaz falan.
Ablam.
Ay, ışığı bize tutmayı unuttum.
Olamaz.
Spoon frog. Heh, spoon frog. Devam edelim. Baklavaları çekelim.
Oo, oo. <laughs> Baklava, o baklava, baklava.
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.